Kimsiniz siz?
Sit down.
Ha?
Otur.
Niye?
Otur. Hoş geldin.
Nasıl geldim ben buraya?
You know everything about technology.
Ne buldum?
That's why you are here.
Evet.
Where did you get this technology?
Ee, do you want to... I will eat you. Ne bileyim ben unuttum, yıllar önce okuduk tabii, biliyor musun? <laughs> Da ben geri gitsem...
Professor, Vesel is ready?
We are yüklüyoruz is Turkish program.
Abi bırakın ben gideyim. Geç oldu şimdi, buranın saatine göre kaç onu da bilmiyorum da ben. <laughs> Allah. Allah artık ne oluyor bak. Bu ne abi? Anam! Ben, ben, benden, ben, benden bir tane daha bu benden ben. Allah'ım ben ne günah işledim, bana nasıl kabuslar gösteriyorsun ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah, bismillahirrahmanirrahim. Ay Allah'ım Japon abi bu kim biliyor musun?
日本テクノロジーは日本のもんだ。
Ne diyorsun anlamıyorum ki. Do you know bunu? Bu ne bu? What is this bu? Pencil değil, çok açık ki bu.
Ben Veysel.
Veysel sen misin? Hadi be. Abi sen ne iş yapıyorsun?
Taksi şoförüyüm.
Taksi şoförü müsün?
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben, ben taksi şoförüyüm. Sen de mi taksi şoförüsün?
Sen de mi taksi şoförüsün?
Abi sen kimsin biliyor musun?
Ben Veysel.
Abi benim de adım Veysel. Bu nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Vesel, you are our hope. We trust you.